Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Ünlü oyuncu Toygun Ateş entübe edildi. Film çekimi için bulunduğu Malatya'da koronavirüse yakalanan usta oyuncu Toygun Ateş durumunun ağırlaşması üzerine entübe edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Malatya'da film çekimleri devam ederken bir korku filminde rol alan Toygun Ateş rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Covid-19 testi pozitif çıkan oyuncunun tedavisi devam ederken durumu ağırlaştı. Bilinci kapanan Ateş yoğun bakıma kaldırılarak entübe edildi. 2 Haziran 1954 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Toygun Ateş, İstanbul Belediye Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Çok sayıda tiyatro oyununda oynayan Ateş, sinema oyunculuğuna 1976 yılında başladı. O yıldan itibaren 100'den fazla sinema ve dizide oynadı. Seslendirme sanatçısı olarak hem seslendirme yönetmenliği hem çeşitli yapımlar için seslendirmeler yaptı. Sinema yönetmeni ve senaryo yazarı da olan Toygun Ateş, yeni projelerde oyuncu, yönetmen, senarist olarak yer almıştı. Başka bir oyuncu Halil Kumova da Malatya'da film çekimlerinde virüse yakalanıp maalesef yaşamını yitirmişti. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Toygun Ateş'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.